Arkadaşlar, son gelişmeleri, güncel bilgileri sizlerle paylaşmak üzere tekrar milletimizin huzurundayız. Bir kez daha hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz, milletimize başsağlığı diliyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Yaralılara da Allah acil şifalar nasip eylesin. Ben hemen müsaadenizle toplam rakamlara, toplam verilere gireceğim. Tek tek bu defa il il girmeyeceğim. Sorular olursa belki girerim. Toplam itibariyle, şu an itibariyle 2379 hayatını kaybeden vatandaşımız, 14.483 yaralılarımız ve yıkılan binalarla alakalı da 4758. Bir de ihbarlar var. Yani bu 4758 normalde yapılan ihbarlar ve yerinde tespit edilen yıkılan binalar durumunda. 1459 kadar da ihbarlar var ama bunlar henüz teyit edilebilmiş değil. Sizlerle önceden paylaşılan 6217 rakamı bu teyit edilemeyenler de buraya dahil edildiğinden dolayı olmuştur. Dolayısıyla teyit edilen rakamlarla devam edelim. 4758 ile devam ediyor olacağız. Yine enkazdan çıkarılanlara baktığımızda da 7840 vatandaşımız enkazlardan çıkarılmış durumda. Bu da hamdolsun güzel haberimiz. Şimdi arama kurtarma ile ilgili biraz daha orada detay veri paylaşmak isterim. Arama kurtarmada sahada iller itibariyle 11.022 arama kurtarma ekibimiz şu anda mevcut. Bunların Maraş'ta 2353, Osmaniye 1549, Gaziantep 1306, Hatay 1625, Malatya 1026, Şanlıurfa 566, Diyarbakır 360, Adıyaman 826, Kilis 101, Adana 438. İlçeler itibariyle de yine baktığımızda da bu biraz önceki ifade ettiğimiz rakamlara dahil aslında. Hatay İskenderun'da 229, Kırıkhan'da 625 toplam. Buraya Romanya ve İsviçre'den gelen 180 kişilik ekip de dahil.
Antep'te Şehit Kamil'de 111 arama kurtarma personeli, Nurdağı'nda 735, Nizip 15, Islahiye 175 hala yolda olan ve takviye ettiğimiz ve yurt dışından gelen ve yine bölgeye sevk ettiğimiz ve yarın da sevk etmeye devam edeceğimiz, geldiği anda yurt dışından bölgeye sevk etmeye devam edeceğimiz arama kurtarma ekipleri var. Onu yine geldikçe, sevk ettikçe sizlerle paylaşacağız. Osmaniye Merkez 266, Bahçesaray'da 103, Maraş, burada da yine dışarıdan Azerbaycan yurt dışından ve Lübnan ekiplerini Maraş'a sevk etmiş durumdayız. İlçeler itibariyle de burada Afşin'de 98 arama kurtarma personeli, Elbistan 20, Göksun'da 188, Ekinözü 217, Nurhak 456, Çağlayan Cerit 218, 12 Şubat 436, Andırın 196, Türkoğlu 201, Dulkadiroğlu 248 ve Pazarcık 75. Malatya'da da yine ilçeler itibariyle Akçadağ'da 8, Doğanşehir'de 28, Yeşilyurt'ta 397 arama kurtarma personelimiz var. Tabii illerle çok sıkı şekilde irtibat halindeyiz, koordine içerisindeyiz. Gerek bakanlarımızla illerde, gerek valilerimizle ve yine gerekse de afet acil durum ildeki yönetim merkezlerimizde. Burada da <clears throat> araçlarla ilgili, özellikle vinçlerle ilgili bazı sorunların olduğu iletildi. Dolayısıyla onunla alakalı ilave çalışmalar yaptık. Eskavatör, kazıcı, yükleyici, kamyon toplamda 4250 araç bölgede. Bir de vinç konusu var. Sahada mevcut olan vinçlere ilave olarak Ankara ve Bursa'dan 6 vinç yola çıkmış durumda. Mardin'den 1 vinç, Kayseri'den 1 vinç ve yine Kayseri'den kiralanan 10 vinç de, dolayısıyla toplam 16-18 ilave vinç de yola çıkmış durumda. Aynı şekilde uçaklarımız da silahlı kuvvetlerimiz dahil olmak üzere, kargo uçaklarımız dahil olmak üzere buradaki aynı yardımların veya gerektiğinde arama kurtarma ekiplerinin de bölgedeki havalimanlarına nakliyesi çalışmaları devam etmekte yoğun şekilde. Barınma konusu, çadırlarımız, ulaşanlar var ve sevk edilenler var. Çadır, yatak, Yine yastık, çarşaf seti, battaniye, mutfak seti, bunlar tamamen sürekli yoğun şekilde hem elimizdeki stoklardan bölgeye sevk ediyoruz, bölgedeki stokları kullanıyoruz ve aynı yardım olarak bize gelenleri de yine hızlı şekilde bölgeye sevk ediyoruz, sevk etmeye çalışıyoruz. Burada Milli Eğitim Bakanlığımızın ve üniversitelerimizin hatırlarsanız barınma merkezi olarak kullanacakları, özellikle üniversitelerimizde civar illerde ve mevcut yine bölgede de hasar görmeyen yerlerde dahil oralar öğretim eğitime ara vermişlerdi. Milli Eğitimde de tamamen ara verilmişti. 251 bin kişi şu anda Milli Eğitim'de yerleştirilmiş durumda. Yani yurtlarda, pansiyonlarda, öğretmen evlerinde, okullarda 251 bin kişi. Yine aynı şekilde üniversitelerimizde dahil edildiğinde, üniversitelerimizde de, pardon ben rakamı güncelliyorum Milli Eğitimle ilgili 284.519. Benim aldığım nottan sonra da yine aldığım bilgilerden sonra da güncellenmiş bir rakam. Dolayısıyla sürekli ilave barınma merkezlerine vatandaşlarımızı da yönlendirmeye devam ediyoruz. 52.354'te yine Gençlik Spor'un üniversitelerdeki yine kredi yurtları kurumuna bağlı yurtları, spor salonları, gençlik merkezinde toplamda 338 bin kişi vatandaşımız yurtlara, üniversitelere ve milli eğitime halihazırda yerleştirilmiş durumda.